Bu kadar katliamı, bu kadar şeyi cidden ben mi yaptım? Ne yapmışım böyle? Eski, güzel, sakin dünya gitmiş. Yerine kaosun hakim olduğu bir dünya gelmiş. Ben ne yaptım böyle?
Daha fazla kötülük yapmalıyım.
Ah, hayır, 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 hayır. Daha fazla kötülük yeter. Daha fazla günaha girmemeliyim. Bu kadar kötülük yeter. Dünyayı alt üst etmişim. Şuna baksana, her taraf patlamış, darmadağın olmuş.
Ah, ne var yani bunda? Daha fazla kötülük yapmalıyım. Ah,
Ah, hayır, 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 hayır. Kendimi kontrol edemiyorum. Arkadaşlar, yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Ben mister Yusufçe. Ee, öncelikle bu videoyu çektiğimde beş yüz otuz üç aboneyim. Ee, şimdi kaç aboneysem bilmiyorum. Bu video yayınlandığında kaç abone oldum bilmiyorum. <clears throat> Ama cidden artık çıldırmak üzereyim. Çünkü siz yok, çünkü, çünkü siz yokken zihnim iyice ele geçirilmeye başladı. Bu son bir saatte dünyayı bu hale çevirdim. Ee, ve şunun ne olduğunu bilmiyorum burada. Bütün dünyayı ilk videodan bu hale çevirdim. Yani cidden yaptığıma ben bile inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapabilirim? Nasıl kıyabilirim bu
ah, daha fazla yapmalıyım. Çok daha fazla yapmalıyım.
Aa, hayır, daha fazla yapmamalıyım. Şu lava baksana ya. Şu lav bile çıldırmış artık. Havada akıyor.
Aa, olsun. Daha fazla kötülük. Daha fazla. Daha fazla katliam. Ah. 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 Ah.
Hayır, hayır.
Ah.
Oh, Allah'tan başaramadım.
Ha, başaracağım. Başarmalı mıyım? Başarmalıyım. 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 Başarmalıyım.
Aa. Aa. Kendimi kontrol edemiyorum şu an. Cidden çok zorluk çekiyorum. Yani zar zor bir şeyler yapmaya kalkışıyor benim karakter ama ne olacağını bilemiyorum arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Artık delirmek üzereyim. Yani
ah, daha fazla güç istiyorum.
Hayır, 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 hayır. Daha fazla güç istemiyorum. Yeter. Hayır. Ah. Hayır.
Ah, İşte bu.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu T N T'yi patlatmamalıyım. Hayır, hayır. Eğer ki bu dünyayı patlatırsam bütün dünya sonsuza dek yok olabilir. Hayır.
Sakın patlatacağım.
Hayır. Hayır, sakın yapma bunu. Sakın yapma bunu.
Sakın yapacağım. Aa!
Hayır. Hayır, hayır ya. Yine her şeyi berbat ettim. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Her şeyi berbat ettim. Hayır. Hayır. O totemi ben hiç yapmayacaktım o esnada. Hayır. Hayır, durun. Durun. Patlamayın. Hayır. Lütfen. Hayır. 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 Ormanı da yok ettim.
Ah, daha fazla yok etmem lazım.
Ah, hayır. Hayır, daha fazla yapmak istemiyorum artık. Artık daha fazla kötülüğe katlanmak istemiyorum. Arkadaşlar geçen videoda biliyorsunuz ki intihar etmiştim. Minecraft'ta tabii. Kendimi T N T ile yakmıştım, patlatmıştım. Ama
Aa, yapma bunu. Aa, daha fazla güç istiyor.
ah! Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar zor haldeyim. Çok zor haldeyim arkadaşlar. Yani geçen videodan sonra hatırlarsanız T N T'yi patlatıp ben yok etmiştim. Şunu alayım da yine sesim falan değişmesin. Vallahi bıktım artık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen videoda T N T ile kendimi patlatmıştım ama ölmedim. Ölemiyorum da. Bakın hiçbir şey yapamıyorum. Sadece kötülük.
Kötülük çok iyidir.
Hayır, kötülük iyi değildir. Bakın beynim rastgele şeyler şu an artık beynim dalgalanmaya başladı. Çıldırmak üzereyim. Bu lav bile artık kafayı yemiş, baksanıza ya. Her yere lav akıyor, hem de havada bu. Yakın, yakında şu karşıki gezegeni de yok etmeye çalışacağım diye korkuyorum.
Aa, hadi oraya git.
Ah! Of of, bakın. Kendimi buradan uzaklaştırmam lazım. Kendimi bir şekilde buradan e, kaçmam lazım. Yoksa ben cidden kafayı kafayı yiyeceğim. Hani kafayı iyice sıyırmaya başlayacağım ben. Yani nasıl böyle bir şey olabiliyor? Ben nasıl bunu yap yapabiliyorum? O totem bana beni lanetledi mi? Kafamda bin bir türlü soru var arkadaşlar.
O gezegene gidiyorsun.
Hayır.
O gezegene gidiyorsun. Daha fazla kötülük yapmalıyım.
Her şey... Aa, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Dünyayı yeterince yok ettim. Her şeyi berbat ettim zaten. Daha da kötülüğü bu gezegene yapmak istemiyorum. Zaten Minecraft evreninin yüzde yirmi beşini yok etmişim.
Bu T N T'yi de atmam lazım.
Hayır, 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 hayır. Sakın patlama T N T. Sakın, hayır. Ya hayır.
Daha fazla güç. Daha fazla. Daha fazla.
Hayır, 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 hayır arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Düşündüğüm şeyi yap. Dur, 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 dur. Düşündüğüm şeyi yapacak. Düşündüğüm şeyi yapacak. Düşündüğüm şeyi yapacak. Hayır. Bunu yapma. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tam da düşündüğüm şeyi yapacak. Hayır, sakın basma o büyüyü. Of, bastı. Aman. Hayır. Hayır arkadaşlar, şarjlı, şarjlı creeper'larla dünyayı yok etmeye çalışıyor. Hayır, sakın patlatma. Hayır, hayır, sakın. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, yaptı bunu. Hayır, sakın bunu patlatma. Hayır, bu ormana kayıp. Hayır, patlattı. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Çok daha fazla lazım.
Hayır, hiç de lazım değil, tamam mı? Ay, yıldırım da çakmaya başladı.
Daha fazla, daha fazla. Hepiniz patlayın, hepiniz.
Hayır, hayır, bütün her şeyi yok edecek. Arkadaşlar, like atıp, like atıp abone olarak bir şeyler yapmalısınız. Eğer ki like atıp abone olursanız bu şeytanı durdurabiliriz. Dünyayı yok edecek. Hayır, benim gücüm artık buna yetmiyor.
Kazandım. Şimdi sıra o gezegende. Bütün her şeyi yok edeceğim. Evrenin hakimi olacağım. Ha ha ha.